Sabah sisleri arasından bir şehir silüeti belirdi. İstanbul, bin yıllık Bizans İmparatorluğu'nun kalbi ve çocuk yaşlarda tahta çıkan bir padişahın büyük hayali. Fatih Sultan Mehmet'in hikayesi, sadece Osmanlı tarihini değil, dünya tarihini de derinden etkileyecek bir kahramanın yolculuğu olarak başlar. 1432 yılında Edirne Sarayı'nda doğan Mehmet, daha çocuk yaşta derin bir kararlılığın ve öğrenme açlığının işareti olan bir çocuktu. Babası Sultan II. Murat, Mehmet'i özel olarak yetiştiriyor, onu gelecek için hazırlıyordu. Manisa Sarayı'nda eğitim alan Mehmet, Yunanca, Latince ve Arapça gibi birçok dili öğrenerek Doğu ve Batı medeniyetlerini tanıma fırsatı buldu. Akşemseddin gibi önemli alimlerin rehberliğinde bilim ve sanata ilgi duyan genç Mehmet, stratejik düşünme yeteneğini daha bu dönemlerde kazandı. Henüz 12 yaşında tahta çıktığında, karşısında hem dış baskılar hem de devletin iç dengesizlikleri vardı. Fakat bu kısa süreçte dahi Mehmet, kararlarıyla fark yaratmıştı. Babası Sultan II. Murad'ın tekrar tahta geçmesiyle Mehmet yeniden Manisa'ya döndü. Ama bu geri dönüş bir kenara çekiliş değil, yeni bir fırsatın doğması demekti. 1451 yılında Mehmet, bu kez daha olgun ve kararlı bir lider olarak ikinci kez tahta çıktı. Hedefi belliydi: İstanbul. Osmanlı topraklarının ortasında bir kama gibi duran Bizans, Osmanlı'nın büyüyüp güçlenmesinin önündeki en büyük engeldi. Genç padişah fetih planlarını yapmaya başladı. İlk adımı Rumeli Hisarı'nı inşa ettirmek oldu. Boğaz'daki Bizans kontrolünü zayıflatmak ve Osmanlı donanmasının güvenliğini sağlamak için bu hisar çok stratejik bir konuma sahipti. Ardından tarihin en büyük toplarından bazılarını döktürerek şehir surlarını yıkmak için gerekli silah gücünü hazırladı. 6 Nisan 1453 sabahı Osmanlı ordusu İstanbul surlarına dayandı. Mehmet'in liderliğindeki Osmanlı askerleri surlara günlerce süren şiddetli saldırılarda bulundu. Ancak surlar Bizans'ın özellikle güven duyduğu bir savunma hattıydı. Fatih sadece askeri gücün yeterli olmadığını biliyor, stratejisiyle de öne çıkıyordu. Gemilerini karadan Haliç'e indirme kararlılığı tam da bu dehanın bir kanıtıydı. Osmanlı donanmasının bu beklenmedik manevrası Bizans savunmasında büyük bir delik açtı. Sonunda 29 Mayıs 1453 sabahı son büyük saldırı gerçekleşti. Osmanlı ordusu şehir surlarını aşmayı başardı ve Mehmet, tarihin akışını değiştiren bir zafer kazandı. Fetih, sadece Osmanlı için değil tüm dünya için yeni bir çağın kapısını açtı. Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamıştı. Fatih Sultan Mehmet, fethin hemen ardından İstanbul'u Osmanlı Devleti'nin başkenti ilan etti. Şehrin yeniden inşa edilmesi için çalışmalara başlayan Fatih, sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir mimar ve vizyoner oldu. Ayasofya'yı camiye çevirerek şehrin manevi kimliğini yeniden tanımladı. İstanbul Osmanlı'nın kalbi ve dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline geldi. Fatih Sultan Mehmet'in hikayesi sadece bir liderin zaferi değil, azim, zeka ve vizyonla dünyayı değiştiren bir insanın hikayesidir. Bugün hala onun izleri İstanbul'un her köşesinde hissedilmektedir.